Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar bugünkü bomba challenge'ımız arkadaşlar. Challenge değil arkadaşlar, 1 vs arkadaşlar. Bu vs oyunun en sevilen 5 efsane kostümü kapışı arkadaşlar. Bunların arasında belki beklemediğiniz kostümler, belki beklediğiniz kostümler arkadaşlar. Hepsi yapay zekaya dayanıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok güzel kostüm arkadaşlar. Çok güzel. Toplam 5 tane kostüm var. 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralayacağız. Tek hesaplaşma, bir sürü haritada oynayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız ilk önce siz abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Sonra videomuza geçiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ilk karakterimiz arkadaşlar. Bence herkes tahmin etmiştir. Bu karakteri kimse tahmin edemeyecek bir karakter değil. Ben aldım arkadaşlar. Daha yeni aldım. Mecha Mortis arkadaşlar. Mecha Mortis arkadaşlar. Bence çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Yani cidden mükemmel bir kostüm. Savaş topu oynayacağım arkadaşlar haritaya göre ve savaş topu oynayacağım, haberiniz olsun. Haydi o zaman arkadaşlar Mecha Mortis'imizde efsanevi kostümümüzde maçımıza geçelim. Aa durun durun, ilk önce şeyleri puanlarım bunlara. Hem hepsini bundan yapacağım arkadaşlar, bir saniye. Bence arkadaşlar ben şu üçüne toplam 19 puan veriyorum. Burada da bunu seçiyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hadi o zaman maçımıza gerçekten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mecha Mortis'imize maçımıza geçtik. Arkadaşlar bakın, bir yanlışlık varsa siz de yapay zekada araştırmanızı yapın. Bir yanlışlık varsa arkadaşlar bana söyleyin, yorumlara yazın. Ben yanlışlık varsa arkadaşlar bir dahakine böyle video çekersem yapmam arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle kafa atalım. Ne? Nasıl yani? Nasıl yani? Orası boş mu? Ben de gitmişim en kötü haritayı seçmişim. Vallahi arkadaşlar yani böyle haritanın ben var ya. Haksızlık arkadaşlar. Baksanıza ya. Ya bizim takım en gitmiş değil, en değişik karakterleri seçmiş ya. Tamam. Tamam, iyi tamam, comeback yaparız arkadaşlar. Bir güzel comeback böyle üf. Güzelinden bir comeback gelmeye de bil. Ne yaptı arkadaşlar şimdi orada? Yani ne yapıyorsun kralsın oradan böyle tak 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 kapıda kim var şarkısını arkadan açıp söylemeyi mi hedefliyordun ya? Arkadaşlar bence biz tek hesaplaşmaya girelim çünkü tek hesaplaşmada size daha güzel gösterebilirim diye arkadaşlar tek hesaplaşmamıza geçelim. Hadi o zaman maçımıza baş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımıza geçtik Mega Mortis'in. Her bu arada karakterler arkadaşlar iki maç oynayacağım, haberiniz olsun. Mortis isimli Rico bak. Seni teklerim ben aslan parçası bak, aksar dev gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onun sayesinde bakın nasıl iyi oyun. Tak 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 bakın oy. Numarayı gördünüz mü? Bunun beyninize yazın arkadaşlar, kullanırsınız. Sizden tavsiye. Mortis Mortis canım arkadaşım. Bak sana kalp atıyorum Mortis'im git. Mortis. Adam Mortis diyorum, kafayı yedim ya ben de valla. Şöyle şöyle. Hayır olamaz olamaz, kaç. Kaç kaç kaç.
Bye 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 bye. Sen onunla gel, sen onunla gel. Yürü git lan. Lan yürü. Arkadaşlar vuracak. Vuracak. Oo, oradan bir adam çıkmazsa benim adım Burak Stars tabii ki de arkadaşlar. Benim adım Burak Stars. Şöyle vurduk bir kez. Oy oy oy. Oy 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 oy. Al şöyle. Ay! Kaç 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 kaç. Şöyle. Hayır hayır hayır. Olamaz olamaz. Ya arkadaşlar ya. Siz gördünüz zaten arkadaşlar bence. Bence siz her şeyi gördünüz arkadaşlar. Gördünüz gördünüz. Ultiyi zaten gördünüz. Burası da gördünüz arkadaşlar. Daha neyini göreceksiniz? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Sıradaki kostümümüz arkadaşlar ama şuradan efsanevi kostümümüz. Güzel bir karakterin kostümü arkadaşlar. Ben Mortis'e bu arada arkadaşlar 10 üzerinden 9.5 puan veriyorum arkadaşlar. Buçukta var haberiniz olsun. Şimdiki karakterimiz Colt abimiz, ablamız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de zaten çok düşük bir kupalı ve neredeyse bütün kostümleri var. Öyle bir psikopatım arkadaşlar ben de yani. <laughs> Hemen şurada hepsini ayarlayalım arkadaşlar. Bu olsun. Hiç arkadaşlar çok şeye bakmayacağım. Bu da bu olsun. Spreylerden de şuna. Şu gel bakayım sana abine. Hadi o zaman arkadaşlar Mecha Colt karakterlerimizi tek hesaplaşma oynayayım bakalım hemen. Hangi harita oynayayım? Bakalım knockout'ta. Knockout yok olmaz. Arkana bak da sanki olur da boşver arkadaşlar. Biz tek hesaplaşmadan devam. Hadi maça. Evet arkadaşlar maçımıza geçtik gördüğünüz gibi koltuğumuzda arkadaşlar Mega Colt. Mega Colt var ya benim çok beğendiğim bir karakter arkadaşlar. Bence yani Mortis'tan da güzel. Hemen bakın şöyle. Arkadaşlar ben çok seviyorum ya. Yani bence Mega Crow benim kalbimi kazandı bile gibi gibi şu anlık. Ama şimdilik arkadaşlar hiç ayrımcılık yok. Asla. Asla arkadaşlar bizde öyle şey olur mu ya? Ayıptır, günahtır ya. Ayıptır. Aa! Ayıptır, günahtır ya. Öldürmek haram haram günah. Yazık Tom sana yazık. Adamı beni öldürecek ya. Büyümüş de. Hey, büyümüş büyümüş büyümüş. Ne kadar büyümüş. Bu da ultisine güzelmiş. Ultisi bayağı güzelmiş arkadaşlar. Ultisi güzelmiş güzelmiş. Hadi öl lan. Ölmedi. Şunları da deneyelim arkadaşlar ben. Nasılmış bu? Sprey güzel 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 güzel. Şunu deneyelim. Of bak bu cidden güzel. Bu çok ciddi söylüyorum güzel ve orada kesin adam var demeyecektim ve gördüm. Bay bay. Şöyle bir şey. Hayır olamaz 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 yapamaz. Olamaz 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 yapamaz. Öyle bir şarkı çıksa ne güzel olurdu. Var ya. Ben yazardım. Of.
Ya Stu abicim bak sen öleceksin. Sen ölmezsen ben ölürüm. Ben ölmezsem sen ölürsün. Dedi sonra boş ver. Gerisi önemli değil zaten, merak etme. Edgar bak, ultin dolarsa senin ölürüm ben bak, tamam mı? Ultini doldurma sakın. Ya Lu sen ne alaka ya? Ben adamla savaşıyorum, sen ne alaka? Sen ne alaka sen? Sen ne alaka? Sen ne alaka? Git. Git Lu, git Lu, git Lu. Sen adam değilsin Lu. Lu sen adam değilsin Lu. Lu sen erkek değilsin Lu. Kız da değilsin. Hiçbir şeysin Lu sen. Bunu oynayayım mı düşünüyorum da arkadaşlar, bence oynayayım ya. Biraz sıkıntı çünkü bizim kulüpte iyi oynayan zor ya kişiler var yani, nadir. Bir de 5v5 girek mi? Uf çok güzel arkadaşlar, hadi o zaman maça geçelim. Geleceğin imparatorları ya kalbimi çaldın herif. Ulan Elif ulan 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 ulan. Maçımıza geçtik. İkinci maç arkadaşlar. Bence şu an güzel ilerliyor arkadaşlar. Şimdiden 9 puan oldu bence. Ama biz şunları test edemedik. Şunlara da bakacağız arkadaşlar. Şimdi bunu oynarken o yüzden zaten bunu seçtim arkadaşlar. Yoksa niye seçeyim? Çok uzun, çok uzun süre arkadaşlar ya. Allah Allah. Şöyle. Şöyle. Nerede o, nerede? Öldürme şeyinde görmüş oluruz arkadaşlarım. Şöyle sıkalım. Şurada. %100 orada. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar oradan kafa atsam aslında var ya. Amına. Öyle öyle öyle. Ya arkadaşlar dalga mı geçiyor bunlar benimle? Yani anlamadım da ben. Ya bizim takımı niye? Aa, bizim takım neden bu kadar şey oynuyor ya? Değişik. Feng'in yaptığına baksanıza arkadaşlar. Lu hadi. Lu bak sen iyi oynuyor. Hadi Feng. İyi. İyisin Feng. Kaç adamım. Kaç kaç kaç. Barut kaç barut. Sakin. Sakin ol adamım. Arkadaşlar bu arada böyle videolar gelmesi istiyorsanız siz de abone olun, like atın, hatırlatma ha, haberiniz olsun. Hadi Lu. Lu nereye attın? Orada adam mı vardı kral? Şu var ya, Bonnie'yi öldürün. Ne isterseniz bakın. YouTube hesabını sizin bakın. Bonnie'yi öldürün yeter. Hadi. Şaka şaka şaka, gülün diye gülün diye arkadaşlar. Gülün diye, Allah Allah. Lu bir şey yap ya. Ya ulan nasıl öldürecek bu Feng? Yani öldüremezse de arkadaşlar yazık da değil yani. Neden? Çünkü hadi oy Feng'e şöyle bir alkışlıyorum. Aferin Feng, iyi oynuyorsun, iyi oynuyorsun. Bir de şu koltuğun bir öldürme efektini göremedik ya. Anlamadım ya benden. Vallahi arkadaşlar değişik değişik adam, bak bak. Git Bonnie, git Bonnie, Bonnie bak tek yiyeceksin. Bak şuradan mermi geçseydi var ya şu an tek yemiştin ha, haberin olsun. Şükret oyunu yapanlara, tamam mı Bonnie? Ben şöyle bir kaçış. Şair. Kaç kaç arkadaş ya.
Dalga geçiyorlar ya. Hadi karşı takım kazansın. Karşı takım kazansın. Arkadaşlar size şeyleri göstereyim hadi. Hep birlikte. Karşı takım kazansın. Karşı takım kazansın. Karşı takım kazansın. Bu arada bu zamana göre bu vakti izleyene kadar arkadaşlar yorumlara karşı takım kazansın yazarsa arkadaşlar mutlu olurum. Demek ki izleyicilerim bu dakikaya kadar izliyor. Ben böyle bir video atarım arkadaşlar. Siz de istiyorsanız. Şimdi karşı takım kazanamayacak. %92,5 ihtimal. Ben burada sileceğim. Sonra şimdi sniper split değişik hareketler yaptı. Attı onu oraya ve öldü. Bir kolsuz ve öldü. Karşı bizim takım kazanıyor. Şu an bizim takım önde. Bizim takım mükemmel bir ilerleyiş, mükemmel bir ilerleyiş. Ronaldo böyle fake atımı. Oh. Bonnie ortama girişi var, tamam mı? Reis ya, reis ya, kral ya. Ama öldüm be kralım. Yani kaybettik be kral. Yapacak bir şey yok kralım. Yapacak bir şey yok. Oha! Nasıl yani? Nasıl yani? Nazi! Nazi! Oo, arkadaşlar çok iyi oynadı bizim takım. Gördünüz arkadaşlar, benim Mega Colt'a puanım 9. Çünkü ben şahsen arkadaşlar Mega Colt'u daha çok sevdim yani, dürüst olayım. Sıradaki kostümümüz arkadaşlar. Bakalım hemen şuradan efsane kostümlere. Lanetli Kenji. Bu kostüm benim en sevdiğim arkadaşlar kostümdür ama belki şimdilik benim kalbim için tam bu birinci ama arkadaşlar belli olmaz, belli olmaz, belli olmaz. Ve ben bunda savaş topu oynayacağım arkadaşlar, haberiniz olsa da o zaman maçımıza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşı takım ve benim. Bence biz yeniriz arkadaşlar. Bence biz yeneriz. Özellikle şu yeni yaptığım aksesuar stiliyle birlikte arkadaşlar biz bakın nasıl yeniyoruz, iyi izleyin. Tak tak oy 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 oy. Ronaldo böyle oynamadı be futbolu. Lan öldüm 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 kral, sakin ol. Hey hey, sakin ol. Sinirine hakim ol, tamam mı kralım? Olamaz Orno. Orno Orno no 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 no. Ne zannetti seni? Hayır hayır hayır. Var ya bir kez dokunsam şu fazla vuran şeyde var ya, adam var ya ölecekti ya. 3000 vuruyor zaten o. Böyle şansı ya. Gelme lan. Al bakayım abine. Al sana bakayım. Al sana bakayım bir kralım. Gel buraya. Şöyle bir tane. Vurayım buradan, of. Hadi öldürürsün, öldürdün, öldürdün. Çok iyi arkadaşlar. Şu an 0-0 ve bir onlar atakta, bir onlar atakta. Bizim kiramı çok değişik düşük oynuyor.
Şöyle. Hayır, hayır, hayır. Çok iyi oynadım aslında arkadaşlar ya. Ya bizim takım ayıp ya size. Ulan ayıp ya. Aa, şunu kullanacağım bu arada. Şunu kullanmadan maçı bitirmem, haberiniz olsun. Ben de hiper şarjı açayım mı? Ben de açayım mı? Ben ya keşke açsaydım ya. Keşke açsaydım arkadaşlar. Keşke açsaydım. Beyler tutun. Hiper şarjımla öldüreceğim bakın. Beyler, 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 man, man, diyala, diyala, man, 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 diyala, diyala, hang, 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 hang. Du, dura, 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 du, dura, dura. Attım. Ay, ya. Bizim takım rezil ya. Ya ne yapıyorsunuz ya? Hadi Mortis bir şey yap. Aferin. Ya. At. At. Ya rezil ya. Cidden rezil ya. Şöyle. Şöyle şöyle. Evet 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 evet. Evet evet evet. Evet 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 evet. Hadi hadi. Hadi. Hadi beyler, hadi beyler, hadi. Olamaz olamaz olamaz, hadi. Hadi. Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım arkadaşlar? Hadi. Aferin oğlum size, aferin. Bir saniye kara. Bir saniye, bir salimse mi dersin? Saniye mi dersin? Gel bakayım Mortis buraya ya arkadaşlar, ama ben bir kez vurayım hemen hiper şarjım da olacak ya. Heh. Şöyle, hayır hayır hayır, tamam. Evet. Hayır hayır hayır. Olamaz, hayır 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 hayır. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Gel buraya. Oy. Şöyle attık desek. Gittik oraya, gittik oraya. Tamam, hadi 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 hadi. At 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 at. Çok iyi, çok iyi. Mükemmel bir comeback. Arkadaşlar öteki hesabımıza geçtik. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar öteki hesaptaki geçmek zorunda kaldım. Robo Dynamike arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz Robo Dynamike. Hani böyle abartı sevdiğim kostüm görünüşü değil ama arkadaşlar cidden öldürme fikri çok güzel. Siz de göreceksiniz zaten. O zaman maçımıza geçelim. Gördüğünüz gibi maçımıza geçtik ve arkadaşlar botlar geldi. Güzel güzel. Güzel, botların gelmesi güzel. Hemen şu çalıya saklanacağım arkadaşlar. Ya botlar geldi ya. Ya da botları da mı yapak? Yapak mı sizce? Şu Tara'yı öldüreyim, öteki botları yapacağım. Tara'ya sinirli olmak istemiyorum arkadaşlar şimdi ya. Yazık Kalito'ya, yazık. Çince misin nesin bilmiyorum ama. Yazık be kralım. Oy. Hareketi gördünüz mü ama? Uy, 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 uy. Öldürme efekti arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce çok güzel yani. O yüzden bunu biraz yükselteceğim. Çünkü duruşunu çok sevmiyorum da öldürme efektini çok seviyorum.
Atlama efektini falan. Öyle bakayım sen abicim. Öyle bakayım sen. Öyle bakayım sen. Öyle bakayım. Oy. Arkadaşlar var ya, dünyanın en kolay maçı part 1-2. Al bakayım abine. O kadar kolay kazandık ki burada kazanan karakteri arkadaşlar bir kez daha oynamıyorum dediğim gibi. Şöyle hadi efsanevi, of. Bir kez gelse ne olacak ya? Bir kez yüzümüz görse şöyle mis gibi. Arkadaşlar ne olacak yani? Bunu arkadaşlar 10 üzerinden 8 vermiyorum. 9 veriyorum arkadaşlar. 9 veriyorum bunu. Hadi o zaman arkadaşlar öteki hesaba geçelim ve en son kostümümüze bakalım neymiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıradaki kostümümüz oyunun en toksik kostümlerini ve en toksik bu zamana kadar karakterini hatırlatan bir kostüm. Karşınızda Işık Yılı Surge, Surge Işık Yılı. Yani arkadaşlar buna ben duruşundan 10 100 üzerinden 100 puan veriyorum arkadaşlar. 10 üzerinden 100 100 arkadaşlar. Öyle böyle kostüm görmedim ya ben hayatımda. Öyle böyle bir kostüm görmedim ya. Ha, bu arada bir saniye. Kulübe gelmeyi unutmayın arkadaşlar ya. 1 milyon yaptık geri düştü be. Bu ne be? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar hadi o zaman Surge ışık yılını deneyelim. Kafiyeli adı deneyelim. Maçımıza geçelim. Arkadaşlar maçımıza geçtik. Son kez. Son maçımız arkadaşlar bu. Bir maç daha oynamayacağım. Sonuçta haberiniz olsun. Bunu çünkü artık hepinizde var yani bu. Oyuna girdiğiniz gibi bu size veriliyor zaten. Hiç moralinizi bozmayın, ben de yok zaten diye arkadaşlar bakın. Evet. Tamam kaçtık. Has arkadaşlar çok kötü. Şöyle. Hey, yani benim hatam, yani benim hatam. Ama orada pro bir oyuncu olsaydı arkadaşlar ona giderdi kafa atardı ve kendi isteğiyle ölürdü be. Aga be, aga be, aga be. Hemen şunu açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sen yürü git ya. Bay bay.